Sokak lezzetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. This is chicken leg. Yeah. This panipuri, no panipuri. Peynir koyuyor, bezelye, peynir. Para verip bize de dayak yiyor. Biz manyak mıyız? Biz ne yapıyoruz burada? Yemin ederim ya. Bu oldu.
My friend Ertuğrul Gazi.
Çiçek gibi. Heh. Bak ben de sanatçıyım dedi. on senedir bu işi yapıyorum abla dedi. Dedim kardeş yak dedim bana kınayı. Bu kandırmak dolandırmak değil de ne arkadaşlar, siz söyleyin Allah aşkına. Bir şey demiyorum şu an, kavga etmek istemiyorum kimseyle. Ay, pijama altları yüz elli, pantolonlar yüz elli, kapış kapış gidiyor, yüzükler yirmi. Çok güzel değil mi? Gandhi şöyle bir laf söylemiş Atatürk için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yamuldum yatıyorum yani. Ee, şöyle Ati bana bir tane vitamin aldı. Bayağı içinde işte vitamin A, B, C, cart curt bilmem ne falan bir şeyler varmış. Yani bir sanki böyle sıcak hissediyorum yüzüm. Ati diyor çok ateşin bir şeyin yok gibi ama yani böyle bir ara ara bir baş dönmesi. Yanaklarım mı kızarmaya başlamış ya? Baş dönmesiyle birlikte şey geliyor işte böyle hmm, tansiyon düşmesi. Ondan sonra şuralarımda böyle bir batma var. Sırtımda batma var. Yani maske falan da taktım burada ama hava kirliliğinden olmuştur diye düşünüyorum. Benim çünkü çok fazla böyle hani alerjilerim falan var. Ondan mıdır diye düşünüyorum bir yandan. Bir yandan şeyden korkuyorum. Bu dang humması diye bir şey var ya. Hani şu an bu mevsimde sıtma olacağını düşünmüyorum sivrisineklerle, biliyorsunuz dişi anofel sineği soktuğunda sıtma oluyor insan. Hani Pokhara'da birazcık hani soktular ettiler ama üzerinden kaç gün geçti, on beş gün geçti herhalde, artık olmaz, birkaç gün içinde etkisini gösterirdi diye düşünüyorum. Ee, Agra'da soktular, ayak bileklerimden bayağı hissettim. Bayağı yani altı yedi yerden soktular ki yanımda var sinek kovucum ama gündüz dışarı çıkmıştım, sıkmamıştım yani, bilmiyorum. Ondan dolayı mı oldu? Şimdi kaşınmaya falan başladım. Bunda da döküntü oluyormuş. O yüzden demin yanaklarımda bir şey mi var diye şey yaptım da gerçekten de buralarımda döküntü var galiba abi. Ağlayacağım yani. Arkadaşlar bindik tuktuğa. Bakar mısınız? Burası da Hindistan işte, görüyorsunuz yani. Sokaklar mokaklar. Bakar mısın? Normal trafik akıyor. Baksana.
Biz bildiğin keşmekeşin içinde kalıyormuşuz.
Evet ya, biz resmen şey gibi bizim kaldığımız yer. Bizim oranın Aksaray'ı gibi falan bir yerde kalıyoruz. Aksaray, Maksaray. Tarlabaşı bile olabilir vallahi, bilemiyorum.
Ya bence tarla başı da <laughs>
<laughs> Yani olabilir. Yani yeni Delhi ile eski Delhi arasında bir yer aslında. Kötü değil, çarşı pazar falan böyle. Bak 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 çarpıyoruz az kalsın. En soldan en sağa geçiyor.
Perdeniz kapalı gidiyorsunuz Kübra Hanım.
Ya şuradan kapalı, dayı kapamış. Açılmıyor. İyi boş ver ama elleyip duruyorlar zaten giderken.
Arkadaşlar şu an Delhi'deyiz ve Mahatma Gandhi'nin hayatının son yüz kırk dört gününü geçirdiği yere geldik. Gandhi kimdir dersek Hindistan'ın bağımsızlık yolundaki siyasi ve ruhani lideridir arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Gandhi şöyle bir laf söylemiş Atatürk için. İngilizleri Atatürk yenene kadar biz Tanrı'yı onların yanında sanıyorduk. Yani onlar için de bu kurtuluşun ışığını ve meşalesini yakmış arkadaşlar Atatürk. Buralarda Gandhi'ye yazılan mektuplar, teşekkürler, o zamanki devri anlatan yazılar var arkadaşlar. Einstein bile bir yazısı var yani. Bakar mısınız?
Einstein demiş ki Gandhi'ye, sizinle yüz yüze görüşmeyi umut ediyorum bir gün tanışmayı.
Gandhi bir yandan insanların haklarını savunurken bir yandan da şiddet yanlısı olarak değil, barışla bunu çözebileceğini, sükunetle yapabileceğini savunduğu için onun bu felsefesi Gandhizm olarak da benimsenmiş arkadaşlar. Ve onun sayesinde yani e, İngiliz sömürgesinden kurtulmuşlar. Dediğim gibi düşünebiliyor musunuz söylediği sözü ya? Dedim ya biraz önce yani Atatürk için. Yani Türkler Atatürk e, İngilizleri yenene kadar Tanrı'nın onların yanında olduğunu sanıyorduk demiş adam yani. Düşünebiliyor musunuz? Ve biz onları yendikten sonra içinde bir umut dolmuş yani. Onlar yaparsa biz de yaparız diye. Ve yapmışlar. Helal olsun. Sömürgeciliğe hayır. Bakın burada ayak izlerini sembolize eden şöyle küçük taşlar yapmışlar. Çünkü her gün bu yoldan yürüyüp arkadaşlar şuraya geçermiş ve burada ibadet edermiş. Bakın şuraya otururmuş şu baş köşeye ve insanlar gelirmiş onu dinleyen kişiler. Arkadaşlar işte tam burası Gandhi'nin sabahın ilk saatlerinden, ilk ışıklarından akşam kararına kadar kaldığı ve dua ettiği e, yermiş bakın. Ve hani dedim ya her gün gelip burada biraz önce arkadaşlar dua ediyor. Şu gördüğünüz yer var ya, burası tam olarak öldüğü yermiş. Burada ölmüş. En son bu adımları atmış. E, buraya son kez gelmiş ve tam şurada ölmüş. Öldüğü yer orasıymış aynen.
Allah Allah.
Aynen. Bakın burası da her sabah yürüyüp geldiği yol. Ev, evinden çıkıp her sabah buradan yürüyüp şuraya geliyormuş arkadaşlar. Hayatının yüz kırk dört gününü işte tam olarak burada geçirmiş. Bir gün buradan yürümüş ve bir daha dönmemiş.
Çeksene fotoğrafımızı ama.
Hayat, hayat tam olarak böyle. <laughs> Hadi ya. Aa, burası yatağı arkadaşlar. Oturduğu yer. Bak görmedim, duymadım, bilmiyorum. Maymunlar var ya, onlardan var önünde. Aa, gözlü. Pusulası, saati, bastonu. Baksana, kaşığı, çatalı, her şeyi. İşte insan gidiyor, hepsi kalıyor böyle ardında. Buralarda hep Gandhi'nin hayatı sembolize edilmiş. Bakın burada kıyafetleri yakıyorlar İngilizlere karşı. Bir boykot. Burada haklarını savunması Gandhi'nin. Kendi yerel kıyafetleriyle Buckingham'a gitmiş İngiliz kraliyetine. Burada hastalanmış. Böyle bütün hayatı heykellenmiş arkadaşlar. Ve ölümü. Bakın.
otuz bir Ocak'ta ölmüş arkadaşlar. Ee, sandal ağacıyla yakılmış o da bakın. Delhi'de Rajghat'ta yakılmış.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Akshardham Tapınağı'na geldik ama buraya elektronik aletleri sokmak yasakmış. Nasıl görüntü alacağız? İçeride ne yapacağız?
Alamayacağız.
Bilmiyorum.
Alamayacağız. Alıyorlarmış, topluyorlarmış. Ben gördüğünüz gibi yamulduğum için maskeyleyim arkadaşlar. Anlattım biliyorsunuz dünden beri.
Evet.
Birkaç gündür böyle nabzım falan elli altmışlara düştü. Mide bulantısı, baş dönmesi, ani tansiyon düşmesi falan gibi şeyler yaşıyorum. Neden bilmiyorum. Hafif ateşim var mı yok mu bilmiyorum ama ciğerlerim de ciğerlerim de nefes alırken böyle yanıyor burada.
Ateşin yok bence yani baktığımda.
Hava kirliliği çok fazla, o yüzden çıkartmıyorum.
Sana işte bu hava çok dokunuyor.
Bugün maske taktım yani, yapacak bir şey yok. Zaten burada hiçbir şey çekilmiyor. Çekmeye çalışanların da telefonlarını, aletlerini falan alıp el koyuyorlarmış.
Ya,
Ve her şeyimizi bırakacağız o yüzden yani.
evet.
Gireceğiz, göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Belki de iyi olur, bilmiyorum. Bugün zaten hiç modumda değilim yani. Ama içerisi cidden çok güzel. Yani size göstermeyi çok isterdim burayı. Böyle sütunların üstü işlemeler falan. Birkaç fotoğrafını falan koyarız artık herhalde.
Bakarız. O zaman biz dolaşıp geliyoruz.
Arkadaşlar içeriye geldik. Bakın şuradan girdik. Cloakroom kısmına geldik. Bize şöyle bir form verdiler. Ondan sonra şimdi emanete bırakacağız şeylerimizi. yüz kırk sekiz tane mi ne fil figürü varmış işte. Bayağı el yapımı. Ciddi bir sanat eseri burası ama hiçbir şekilde çekmemize izin vermiyorlar. Dediğim gibi dışarıda her şeyi topladılar. Biz böyle gözler yaşlı falan hani korkarak verdik ama gayet e, aldıklarında her şeyi not falan ettiler. Yani bildiğin elli altmış bin liralık ekipman bıraktık adamlara kapıda. O yüzden biraz da tırstık ama üstümüz bomboş gezdik yani. İçeride yemek falan da yedik. Yani gayet güzel bir tane fotoğraf çektirdik. Onu teslim aldık. Bırakılabilir gibi. Tek tek hepsini sayarak aldılar. Verirken fotoğrafımızı çektiler. Ondan sonra ana sistemden. Ondan sonra e, paketlediler falan. Gelirken yine aynı numarayı verdik. Teslim ederken tek tek sayıp ondan sonra yine yüzümüzü kime teslim ettiğine fotoğraflara bakarak verdiler arkadaşlar. Yani çorapla girebiliyorsunuz, ayakkabı giremiyorsunuz. Ben ayağımın üzerine galoş geçirdim. Ona da bir şey demediler arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yanınıza yedek çorap getirebilirsiniz buraya ya da galoş. Gerçekten çok beğendim ya. Gelin. Bence gelin.
Evet.
Burada gezecek tek şey hakkınız varsa eğer onun için buraya gelebilirsiniz bence. Arkadaşlar Taco Bell'e geldik. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Çok acıktık yani, bir doyası yiyelim diye böyle bir yemek yemek için geldik. Ee, işte bir quesadilla, bir tane taco şöyle, bir tane işte sos söyledik, bir kola, atiye bir bira, toplam bin yetmişlik. Türkiye'de yesem belki dört yüzlük, dört yüz ellilik olabilirsin böyle bir şey. Ama çok da ucuz değil bence. Hani Hindistan aa çok ucuz. Sadece sokakta yerseniz çok ucuz. O beş lira on lira olan şeyler sokaktaki böyle bir parça börek. Sokakta da yeseniz zaten tek parça börekle bir gününüz geçmez ki. Onunla doymuyorsun. Ondan
Yeni Delhi tren istasyonundan çıktıktan sonra hemen karşısında sokak lezzetleri başlıyor.
Sokak lezzetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hazır mıyız ölmeye? Kendimi seviyorum daha o kadar da.
Oo, çarşı. Very good, very good. But, but,
Chicken mutton machi, chicken mutton machi, butter chicken, butter chicken, butter chicken, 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 chicken.
oh. Yeah, very good, very good. But, huh?
No, no, thank you.
Chicken. Thank you. We are full. We are full.
This one tandoori chicken.
Maybe tomorrow, maybe tomorrow. Now I am full. This is chicken leg. Okay.
Leg, leg.
Okay. Bunları bacağımı gösterdim chicken leg diye. Şu anda da çok tokum diyorum. Very good. Now I'm full but very good. Tomorrow maybe. Huh? Maybe tomorrow. Yarın gelirim.
खाना guarantee का देते हैं।
No, we are no, because we eat now. Yeah. Huh? Just look.
Not eat.
Okay, look at it.
Not eat.
Yeah, because we eat evening. Maybe tomorrow.
Okay, come back next time here.
Maybe.
Okay?
Okay, okay.
I have eating, drinking possible all night.
Okay. Okay, uncle.
Thank you.
Thank you. Thank you. Now I'm full. Thank you.
O paneller burada. Paneller.
Panel, panel. Huh? Do you like? Do you like? Yeah, yeah, yeah. Henna.
Very good.
Thank you, uncle. Oo, amca soğanları kavuruyor.
Kübicik hangisini yemek istersin?
Kıyamıyorum da ya. Vallahi üzülüyorum da kıyamıyorum da ya. Al sen panipuri. Al sana panipuri. Ben sağda yiyeyim ya. This is panipuri, no panipuri. Panipuri. Ah, this is another. What is this name? Fifty. Fifty. elli iki tane diyor, ismini söylemiyor. Okay. Inside paneer, paneer. Paneer, paneer.
Panir.
Peynir koyuyor, bezelye, peynir, bir şeyler, karides and potato together. Very good. Çok güzel arkadaşlar. Ate, burası birazcık sıkıntılı bir yer. Kaldır onu bence bak şu an. Dede, dede şimdi uçacak buradan aşağı.
Dede yürüyen iskelet oraya. Evet olabilir.
Bak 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 dövme stüdyosu. Toplanıyorlar artık akşam pazarı. This one is okay, huh? Look another.
Madam, more nice. My mind's new one. This is very old design.
New one, really?
Really, really.
Really?
No nice, no pay. Free.
No, no.
Okay.
Okay, okay. It's not about the money and good model, yeah?
Yeah, yeah.
What?
Good one.
Okay. Not every finger. Maybe just one finger is then come.
Okay, okay.
Yaptırıyorum bakalım hadi. Nasıl olacak göreceğiz. Bayağı karalıyor.
Ben gösterdim model dedi, sen bana bırak, ben dedi sanatçıyım dedi. on senedir bu işi yapıyorum abla dedi. Aklını alırım dedi bütün kınacıların dedi. Dedim kardeş yak dedim bana kınayı. Ben kına gecemde yaptırmadım alerjim var diye. Çocuğa neden güvendim bilmiyorum. Gel dedi abla bunlar doğal. Tamam dedim, doğalsa hemen yapalım kardeş dedim.
Neyse işte hastaneden uçağa geçeriz.
Evet, elliye yapıyormuş ondan sonra yani on iki on üç lira mı?
Bitmek üzere ne düşünüyorsun Kübicik?
Fena gitmiyor ya. Güzelleşmeye başladı sanki. Ha? Baksanıza. Herkesin sorduğu soru, ilk defa mı buraya geldin? on sekizinci gelişim. Neden sürekli bunu soruyorlar bilmiyorum. Hani ne kadar kazıklayabiliriz diye olabilir. Anladın mı?
Wait five ten minutes. After check price, tell me how much, okay?
Okay.
Wait ten minutes.
Okay.
Sketch. Oh, sorry, mistake.
<laughs> Okay.
I mistake. Finish. <laughs> Okay, wait ten minutes after check price, okay?
Okay, okay. Okay, okay.
Anything, chai, tea, coffee, you, sir?
No, thank you.
No, no, thank you.
Really, really, we are full.
Okay, no problem.
Bak beni içeriye alırken dediler ki elliye yapıyorum. Ben de geldim yaptırdım. Şimdi diyor ki, ee, şimdi diyor ki bittikten sonra ölçeceğiz diyor. Ne kadar geldiğini diyor. Her diyor, her santimi diyor yetmiş diyor. Şimdi bu kandırmak, dolandırmak değil de ne arkadaşlar, siz söyleyin Allah aşkına. Öyle değil mi?
Ya öyle direkt dolandırıcılık oluyor yani.
Bir şey demiyorum yani, hani bir şey demiyorum şu an, kavga etmek istemiyorum kimseyle. Ay be. Thank you. Arkadaşlar e, yüz verdim, bu işi kapattım. Hı? yüz verdim, bu iş kapandı. Arkadaşlar, ha arkadaşlar bakın yaptı, bitirdi, bu çocuk yaptı. Video video.
Video, hi.
Say hi to Turkey. Çok güzel kazıkladın bizi. <laughs> Ondan sonra aa, onun, onun şey.
My world.
Arkadaşlar yüz elliye pijamalar var. yüz elliye kot pantolonlar var şurada ya. Kot tight'lar. Kot tight demeyeyim de kot böyle pantolonumsu var ya, mom jean gibi böyle ama geniş büyüklerinde. Vay anasını.
Burada fiyatlar bayağı bir...
Diyordun kız.
Evet.
Burada var ya fiyatlar acayip, bakar mısınız? Yüze falan şallar. Allah aşkına.
Burası Yeni Delhi tren istasyonunun hemen ilerisi karşı sokak.
Yeni Delhi tren istasyonunun hemen ilerisi.
Evet.
Evet.
Bak Yeni Delhi tren istasyonunun hemen arkası arkadaşlar. Tişörtler yüz, pijama altları yüz elli, pantolonlar yüz elli, kapış kapış gidiyor, yüzükler yirmi.
<laughs>
Şeyim kapalı mikrofonum ama.
Zaten takılı değil ki.
Arkadaşlar bakın şöyle yüzük alıyorum kendime. Bunlar ayağa takılıyormuş. Burada kadınlar evliyken. Married, married girl.
Yes, yes.
Evli kadınlar burada ayağına takıyor bunlardan. Ben de bunu alacağım kendime. Hadi alayım. otuza diyor abi.
Alışverişlere doyamıyordu bizim hanım.
Ha, thirty. You say thirty?
Thirty, yes.
Okay, otuz. Pazarlık yapmayacağım abi ya. otuz otuz ver aşkım, yedi lira zaten. Şöyle bir tane de yüzük kilitledi dayı bana. yirmi rupiye, beş lira. dört buçuk lira mı ne var? Arkadaşlar bakın şunu yüz elliye aldım. Amca iki yüz dedi. iki yüz elli dedim. İndirim yok mu amca? yüz elliye aldım. Bak diğerleri bin beş yüz diyordu. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, Ati'yi e, şeye getirdim burada. Unisex bir kuaföre getirdim. Hem kadın hem erkek. Masaj yaptıracağım kocama. Hadi sana masaj ısmarlıyorum be aşkım. Aa, what is this? <laughs> Ati diyor ki masaj mı yapıyoruz, dayak mı yiyor anlamıyorum. İyi değil mi aşkım? <laughs> Elektrik çarpıyor çocuğu. Ati beğendin herhalde. Gözlerini açmıyorsun.
Aldığım darbelerden dolayı olabilir mi?
<laughs> Aa, bu ne? No. Aa, this is too much. Arkadaşlar. Ha. <laughs> Another. Aa.
हाँ ठीक ठीक ठीक, पहुंच जाऊंगा।
Kafa gitti benim.
Wow.
<laughs> One minute, one minute, one minute. Not high, just a little.
Slowly, slowly.
Yes, because my brain is
Vibrate.
vibrating.
Vibrate.
Beynim sulandı.
Friend, uh, this uh, vibrate, okay?
Allah. Arkadaşlar bakar mısınız? Vallahi billahi beynim sulandı. Böyle makineyle yapıyor abi.
My brain is dancing now. Inside. Arkadaşlar şu an içeride ee, kafam şey oluyor. Ne derler? E, beynim dans ediyor. Abi kulağım ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun abi kulağıma? Aa, <laughs> no. I don't, I don't hear you now. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. No, no. Hayır. Biz manyak mıyız? Biz ne yapıyoruz burada? Yemin ederim ya. Tövbe tövbe. Abi ne yaptın ya? Abi bu ne? <laughs> Hizmette sınır yok. Nasıl taktı kafama? Dur bakayım Ati'yi çekeyim. Ati'yi. Ati nasıl bir şey? He?
Bayağı titreşimli bir şey, nasıl bir şey <laughs> olacak?
Çok fena oğlum. Benim demin kafam gitti.
Şimdi sen buna nasıl dayandın?
Dayanamadım diyorum ya. Bence söyle dayandırma sen de. Çok fena.
Yok fena değil ya.
Aşkım çok fena. Acayip titriyor. Bana da yaptı aynısını. Bakar mısınız? Söyle bir şey. Nasıl abi bir daha göster. <laughs> Aa, Aticim beyni sulandıysa bıraktır aşkım, ben sana söyleyeyim. Slow slow diyor bak abi.
Yeah.
Tövbe tövbe. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi beynindeki şeyler oynar ha. Bıngıldağın oynar.
Uh, sir, you have tea? Tea, chai, coffee.
Çay kahve bir şey istiyor musun?
No thank you. Ya istemiyorum.
No, thank you, thank you. No, we are full.
As you wish.
Thank you. İstiyor musun harbiden daha fazla?
Yeterli olabilir ya.
Bence şeyse okey diyebilirsin abiye. Ha? Ha daha alta geçecek. Oo.
Muslim country में भाषा
Sırta iyi oluyor da kafaya biraz fazla geliyor.
He?
Hard है।
Powerful hai wo.
Sırta iyi de kafaya fazla evet.
Andra Andra Ghazi.
Ertuğrul Gazi.
Ghazi, yeah.
Yeah.
The T V series you watch?
Yeah, yes, sir. Yeah, very nice.
Yeah.
Bakın Ertuğrul Gazi izliyorlarmış.
Ghazi, very nice.
Very nice, very nice. Also he is watching. Bu da, bu da izliyor.
One twenty, yeah, one twenty and parts.
Ha? <laughs> Aha.
One twenty.
one twenty.
I'm looking.
Very good.
Episode. One twenty, yeah.
Episode. Hepsini izlemiş, bütün bölümlerini. Oo Ati. Abi olayı genişletti senin için. Masaj nasıl bitiyor? Mutlu musun? <laughs> Abi benim beynim sarsıldı. Aşkım mutlu musun? Gözlerim bir şeyler şeyler bakıyor.
Aşkım beynim titriyor hala, ne yapayım?
Bakayım gözlerine.
Hey, Jad bhai.
Vallahi billahi çocuğun gözleri bir şey bakmaya başladı.
Kitte.
Dur çekeyim de Oğuzhan'a atayım.
Kitte.
किधर है?
Oğuzhan'ın tavsiyesiyle geldik arkadaşlar. Oğuzhan buraya mı gelmişti?
Yok buraya değil.
Bizim arkadaş, bizim arkadaş dediği sanki kimse tanımıyor. Yırtık pantolon var ya Oğuzhan. O da buradaydı işte. Geldi bu makinenin bize fotoğrafını falan attı. Gidin midin çok güzel diye.
वर्दी भी
Nice, nice. Strong, strong.
रही है।
Ondan sonra biz de tam bizim arka sokakta böyle bir şey bulduk, hemen daldık içeri görünce.
कहाँ है ढूंढे?
Abi Oğuzhan'ın geldiği yer burası değildi de. Bakar mısınız?
उधमपुर में है।
Benim kulağım hala şey oluyor ya. Kanki teşekkür ederiz. Bize çok güzel bir şey önermişsin.
हमारी चीज है, उसको संभाल के रखने की है शीशे में।
Şu an kulağımız, mıngıldağımız, her yerimiz oynuyor. Beynimiz şu an dans ediyor. Kafamı iyi. Masaj kafamı iyi yaptı.
हाँ हाँ,
Parmak makinesiymiş. Nasıl bir iş, isimse bu da.
Hello
Bir şey söyleyeyim mi?
भैया मछली है
Sağ kulağım vallahi billahi ağrıyor ha. Sokuyorum abi kulağıma. <laughs> Allah ya. Nasıl bir şey ya?
मतलब पाँच सौ बीस का फुल हो गया ना, तो वो पीस करके बढ़िया करके
Bu ne abi?
Bu masaj anlayışın, anlayışından öteye geçmek
देंगे, मसाला नहीं लगाना ज्यादा।
ठंडा हो रहा है क्या?
oluyor.
<laughs> Aşkım şov yapıyor ya. Hay hay. Arkadaşlar Delhi'ye gelirseniz buraya gelin bu dükkana.
Yeah yeah okay.
What is the name of store?
Paharganj, Arakasha Road and Image two.
Tamam arkadaşlar.
Yeah.
Amca söyledi, buraya geliyorsunuz. dört yüze kafa masajı, mafa masajı, her şey.
dört yüze kafa masajı değil, kafa dayağı artık. dört yüze dayak yiyoruz şu an.
<laughs> Para verip bize de dayak yiyor.
Yes, hello everybody.
Everybody here. Arkadaşlar bakın size el sallıyorlar. <laughs> Türkiye'ye.
Turkey.
<laughs>
<laughs> My shop address.
Very good shop.
Yeah.
Really here. Don't kill, don't kill my husband. <laughs> Patlatacak beynini birazdan. Bayağı şu an kavga ediyorsunuz adamla birlikte. Güzel güzel, mis mis.
Bir yerden devam ediyoruz yani.
प्याज जैसे कहिए अलग से डाल दो थोड़ी ज्यादा
Dayağa kaldığımız yerden
जाओगे?
करके।
be careful, be careful. <laughs> Kocamın kolunu kopartmayın be. Allah. Abim de hoşuna gidiyor.
मैं तो छुटा के उधर फेंक देता हूँ।
Buldular benim gibi temiz yüzlü çocuğu.
Buldular vallahi senin gibi pamuk gibi çocuğu yoğuruyorlar burada hamur gibi aşkım. Midem bulanmaya başladı benim ya. Nasıl titrettiyse herif. <laughs> Tövbe tövbe.
चल ठीक है,
Saçlarım ateş ediyor.
आ जाओ फिर राजू है, आओ फिर किसी दिन फ्री हो गए।
Saçların çok güzel gerçekten. Atem bütün, bütün saçlarını kuş gibi yapıştırdılar. Havaya diktiler.
Vallahi tavus kuşuna döndüm.
Ate dün geceden beri bana oramı kıtlat buramı kıtlat. Al seni şimdi kıtlatsınlar da görsen.
Guard है भाई, guard.
Şimdi kıtlatmıyor ki, mıncırıyor beni.
He?
Mıncırıyorlar yani.
<laughs>
कौन कौन तारीख को होगी छुट्टी मिलेगी।
Mis gibi oldu. Çiçek gibi yaptın kocamı, sağ ol abi. <laughs> Gözlerine soktu eline. Vallahi billahi soktu gözlerine elini.
तो तरफ नहीं है sir यार, गलत आदमी भेज।
Ati sevdin herhalde, sesin çıkmıyor. Ben hadi dedikçe sen kalıyorsun orada.
तोतला तो है ही है, बहरा भी है।
Aşkım ne yapayım?
Azıcık da beni yorsun bari, seveyim abi.
धीरे से बोल के देखिए आ ता
Aşkım ben seni yoğururum, merak etme.
Ha?
Ben seni yoğururum.
देख तोतला फोन उठाओ।
<laughs> Ay ne kadar çirkin güldüm. Kötü kadın müzeyyen gibi. Oo, saçlarını tarıyor en son.
Army suit.
Oo, bayram çocuğu gibi yaptım valla. Bakayım. Oo, very good. Aşkım, bayram çocuğu gibi yaptı seni.
Evet aşkım. Yarın kravatımı takıp el öpmeye gideceğim.
<laughs> Aa.
Ben böyle bir şekil yapmıyorum saçlarımı ama.
Tüh.
Birazdan herhalde saç kesimine de geçeceğiz.
Ha, kestin mi ucundan azıcık?
Yok aşkım, sağ ol.
Aşkım çok güzel taradı saçlarını. Seni hiç böyle görmemiştim. <laughs> Hadi bakalım. Oo. Yağını da alıyor. Temizledi de maşallah.
Thank you man.
Pamuk gibi yaptı. Çok güzel oldun aşkım.
Hello
Yapan ellerin dert görmesin. We say thank you.
Yes.
<laughs>
Bir sersemlemiş hissediyorum şu an kendimi.
Hissediyorsun değil mi? Kafanı o kadar yaptırmayacaktın. Aşkım çok güzel oldu saçların be.
Savaştan çıkmışız sanki.
Ertuğrul dedi işte. Bir güzel seni gazi yaptılar burada. <laughs>
O, oradan öğrendiklerini benim üstümde denediler herhalde.
Arkadan çocuk da poz veriyor. Beraber bay bay diyelim arkadaşlar. Hadi. All together bye bye. Kapatıyoruz videoyu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Bye bye. Selam Türkiye diyorlar. Türkiye. Türkiye. Arkadaşlar çocukların altında beğenip abone olun lütfen. Beğen tuşuna basın. Ve yorumlarınızı bırakın. Siz olsaydınız burada bu masajı yaptırır mıydınız? Bakın Atiye çiçek gibi oldu.
And my friend Artugrul Ghazi.
Çiçek gibi. Heh. Heh, bak Ertuğrul Gazi arkadaşıymış. Kocamı da Gazi yaptılar. <laughs>
<laughs> Ben de gazi oldum.
Hadi görüşürüz. Bay bay.